Çarpılmış bir kapının kırık menteşesiyim. Ha düştüm, düşeceğim zamanın kollarına. Geçmiş bir çocukluğun eskimiş neşesiyim. Ne kadar yok desem de geçti ilkbahar çağı. Gözlerime çiğ düştü, saçlarıma kırağı. Bu dünya durağının ümitsiz yolcusuyum. Hiç kimse bilmez ki ben neyin tutuklusuyum. Harı gitti ocağın, geriye kaldı kurum. Yenildi cephelerim, yere düştü sancağı. Bilmem kime emanet edeceğim bayrağı. Sırtımı yasladığım taşlardan ümit kestim. Sineme yasladığım başlardan ümit kestim. Gözümü kapadığım düşlerden ümit kestim. Kabus oldu bitmeyen yolculuğun durağı. Yeni bir dağ bekliyor. Aşabilsem bu dağı. Yol bitti, menzil doldu, ne yıl kaldı ne de ay. Zaman diyor ki, bitti, yaşadıklarına say. Gönlüm ihtişamını yitirmiş eski saray. Üstünden geldi, geçti nice günler şafağı. Ve nihayet belirdi akşamın karanlığı.